Tarık bin Abdullah anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Zülmecaz panayırında üzerinde kırmızı bir elbise olduğu halde peygamberi görmüştüm diyor. Peygamber Zülmecaz panayırındaki insanlara, ey insanlar, la ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz. Yüksek sesle bu manayı insanlara dillendiriyordu. Hemen arkasında bir adam da elindeki taşla onu takip ediyordu. O adam da diyordu ki, ey insanlar, sakın ona inanmayınız. Ona asla itaat etmeyiniz. Çünkü o yalancıdır diye bağırıyordu. Hem sakın inanmayınız, o yalancıdır diye bağırıyor. Hemen arkasından da taşları ona fırlatıyordu. Attığı taşlarla peygamberin ayak bilekleri kanamıştı. Oradakilere bu zat kimdir diye sordum. Abdülmuttalib'in oğullarından bir gençtir dediler. Peki ya onun arkasında ona taş adan atan şu adam kim? Bu e, Abdülmuttalib'in genç olan bu gencin amcası Ebu Leheb'tir dediler. Hayat ne kadar farklı cilvelerle kendisini gösteriyor. Yeğeni insanlığın kurtuluşu için canhıraş bir çabanın içerisinde öz amcası onun hayatına kasteden son derece rahatsız edici bir tavır içerisinde. Ama dünya bu. Nasıl, nerede, ne gibi bir imtihana tabi tutulacağımızı bilemiyoruz. Müdrik el-Ezdi anlatıyor. Mekke dönemi babamla birlikte diyor, hacca gelmiştik. Hac yapıyordu. İslam öncesinde de hac vardı. Bir hayli özünden aslından saptırılmış. Ta İbrahim Aleyhisselam'dan bu yana hac yapılıyordu. Babamla birlikte hac yapıyorduk. Mine'ye gelip konaklayınca bir toplulukla karşılaştım. Babama bu topluluk niçin toplanmıştır diye sordum. Babam da kavminin dinini terk etmiş olan şu kişi içindir dedi. O tarafa baktım, peygamberi gördüm. Peygamber, ey insanlar, la ilahe illallah deyiniz, kurtulunuz. Hakikatte Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçeğini idrak ediniz ve bu anlama iman ediniz ve kurtulunuz. O böyle diyor, o kalabalık ise o insanlardan kimi peygamberin yüzüne tükürüyor, kimi başına toprak atıyor, kimi de ona ağır küfürlerde, sövgülerde, hakaretlerde bulunuyor. Ve bu öğleye kadar devam etti. O sırada yakası açılmış bir kızcağız, içinde su bulunan bir kap ve elinde bir mendille koşarak geldi ama gözleri yağmur yağmur ağlıyordu. Peygamber kızın elindeki su kabını aldı, içti, sonra elini yüzünü yıkadı. Sonra da kızcağızım, yakanı başörtünle ört. Babanı öldürecekler veya zillete uğratacaklar diye sakın ola korkma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşriklerini Allah'a davet ediyor. Onların ise karşılık olarak Efendimiz'e toprak saçıyor, Efendimiz'i taşlıyor, Efendimiz'i bağışlayın, Efendimiz'i tükrüklerine atmaya çalışıyor, en ağır hakaretlerde bulunuyor.
Peki peygamber ne yapıyor? Peygamber aleyhissalatü vesselamın onlara bu anlamda bir karşılık verdiğini görmüyoruz. Onlara kötü söz söylemiyor. Onlara onların taşına karşılık taş, toprağına karşılık toprak atmıyor. Onun derdi aynen ayette geçtiği gibi onlar iman etmiyorlar diye kendini helak mı edeceksin? Onlar bilmiyorlar. Onlar sadece iki günlük dünya hayatının var olduğundan, ondan ötesinin olmadığından habersizler. Peygamber o büyük haberi getiriyor. Peygamber insanların dayandığı temelsiz şeylerin hayatlarından çıkıp asıl dayanmaları gereken La ilahe illallah. İlahlar çok ama onlar hakikatte ilah değil. İnsanın dayanacağı, sığınacağı varlık değil. İnsanların kendi elleriyle uydurdukları asılsız, temelsiz ve dilleriyle söyledikleri kuruntular. Peygamber hakikate çağırıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke dönemine baktığımızda peygamberliğe başladığı ilk yıllarda önce dalga geçtiler, alay ettiler. Sonra baktılar ki peygamber Rabbani yolda yürüyor, bu sefer hakaretler. Ama o istifini bozmuyor. Onlara kem söz söylemeden o asil yürüyüşüyle yoluna devam ediyor. Sonra işkenceler, işkenceler. Sonra boykotlar, sonra öldürmeye karar vermeler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ömür boyu dünya denilen imtihanda hep imtihan denilen ateş çemberleri içinde yürüye geliyor. Habbab bin Eret kendisine Bilal Efendimiz gibi, Süheyb-i Rumi gibi özellikle kimsesiz, köle olan Müslümanlara o kadar ileri boyutta işkenceler yapılıyor ki. Yani insanın hafsalasını çok zorlayan, insanın gücünün sınırlarını çok zorlayan işkencelere tabi tutuluyor. Habbab bin Eret dayanamadı. Bir gün geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Kabe'nin yakınlarındaydı. Ya Resulallah dedi, bizim için Allah'a yalvarsanız, yani işkencelere, dayanılmaz işkencelere mahkum edildiğini böylece yansıttı. Peygamber zaten durum biliyordu. Ama Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın bu serzenişinden, şikayetli halinden peygamber huzursuz oldu. Gül yüzleri al al oldu ve Habbab bin Eret'e şöyle seslendi. Siz, sizden önce öyleleri vardı ki, sizden önce, sizden önceki ümmetler içerisinde öyle müminler vardı ki, kişi yakalanıyor, mümin insan yakalanıyor, önceden hazırlanan çukura gömülüyor. Sonra getirilen bir testereyle başının ortasından ikiye bölünüyor. Ancak Bu yapılanlar o mümini dininden asla döndürmüyor. Yine öyle müminler vardı ki demir taraklarla taranıyor, kemiklerinin üzerinde etten ve sinirden hiçbir şey kalmıyor. Ancak bu yapılanlar da onu dininden asla döndürmüyor. Yemin ederim ki Allah bu dinini tamamlayacaktır. Öyle ki bir yolcu devesine binip Sana'dan kalkıp Hadramevt'e kadar gidecek de Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacak. Ancak siz acele ediyorsunuz. Kur'an ve sünnete, Kitab-ı Kerime ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine, Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ve şerefli arkadaşların hayatına baktığımızda çok ayan beyan, çok belirgin bir şey görüyoruz. İslam ile hemhal olmuş peygamber ve şerefli arkadaşları gerektiği zaman malını, gerektiği zaman canlarını seve seve ortaya koyuyorlar. Yardan ve serden seve seve geçiyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Rahman-ı Rahim olan Rabbimiz dilersen Mekke dağlarını altına çevireyim buyurmuştu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım bir gün aç kalıp sabreder, bir gün karnımı doyurur şükrederim. Çünkü iman biri diğeriyle tamamlayan, çünkü iman biri diğerini tamamlayan iki yarımdan oluşur. Bir yarısı şükür, diğer yarısı sabırdır. İman biri diğerini tamamlayan iki yarımdan oluşur. Bir yarısı şükür, diğer yarısı sabırdır. Allahu Teala şöyle buyurur. Şüphesiz ki bunda çok sabreden, çok şükreden her mümin için ibretler vardır. Mümini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tanımlıyor. Müminin haline şaşılır. Müminin haline hayran olunur. Ona bir nimet lütfedilse şükreder. Ona bir musibet isabet etse, bir zarara uğrasa bu kez de sabreder. Şu adama bak, her halükarda kazanıyor. Bu adama gıpta edilir, hayran olunur diyor. Şükreden ve sabreden iki büyük çizginin insanıyız. Şükründe derinleşen, sabrında enginleşen güzel müminler olabilme dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.